Aşkım, uyanmayacak mısın?
Hmm.
Gümüşten prenses uyan güzel mi oldu? O halde uyanabilir artık çünkü prens onu öptü.
Günaydın.
Günaydın. Hanımefendi bir türlü gözlerinizi açamadınız.
Ne yapayım, çok güzeldi. Her sabah böyle uyandırılmak istiyorum.
Hadi kahvaltıya gidelim, hava alırız. Ha?
İyi olurdu ama... E, oo. Benim ekiple işlerim var. Bir iki şeye bakacağız. Kahvaltı yaparsam...
Hayatım lütfen iptal et. Zaten hem canım sıkılıyor. Bütün gece uyuyamadım. Mehmetcan'ı düşündüm. Biraz da aklımı dağıtmaya ihtiyacım var. Hı?
Tamam, gidelim.
Canım benim. Hiç de kıyamaz bana.
Hadi prensesim, iyi dersler sana. Beslenmeni yemeyi unutma, tamam mı?
Tamam yerim. Her gün aynı şey mi söylenir ya?
Yarın başka cümleler kurarım prenses. Hadi bakalım. İyi dersler, koş. Bir güzel kahvaltı yapalım biz de.
Ben kaçtım aşkım. Çok geç kaldım yine.
Ama e, e, beraber kahvaltı yapacaktık aşkım. Yine tek başıma mı kahvaltı yapacağım ben ya?
Ne olursunuz benim kızımdan bana ufak bir haber verin.
Evet.
Kızımın adresini söyleyin.
Ay.
Ben evlendiğini duydum.
Hala bulamadılar mı şu kadının çocuğunu ya?
Andre Urbanowski diye bir Gelsenkirchenli bir şahısla.
Hay Allah, yazık.
Ne olursunuz damadımla hiç olmazsa temasa
Arkasından gözyaşı döktüm. Olanların sorumlusu ben miyim Asaf?
Aşka bak ya.
Hayatımda bir tek erkeği sevdim.
Ay, ay ben ne yapıyorum ya?
Ama o da kırk yıl önce öldü.
Sabah programı izliyorum. Türk filmlerine üzülüyorum. Tabii ki heyecan kalmaz hayatımda. Benim bir şeyler yapmam lazım. Acilen.
Çok geçmiş olsun.
Ah sen miydin cancağızım? Sağ ol, eksik olma.
Duyar duymaz geldim. Neyse ki çok iyi gözüküyorsunuz.
Çok şükür iyiyim evladım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yalnız gelmişsin. Berk yok mu? O nerede?
Evet, yalnızım. Bundan böyle de hep böyle olacak sanırım. Biz bir süre görüşmeme kararı aldık.
Ne yani, ayrılıyor musunuz?
Henüz değil ama bunun sonu kesin ayrılık.
Kızım kendine gel. Gül gibi kocan, mis gibi bir evliliğin var. Deli misin?
Ne yapayım, o böyle istiyor.
Sahip çık kocana, yuvana. O çocukcağız ağzının içine bakıyor senin. Kadın dediğin erkeğini elinde tutmasını bilir. Kafanı kullan. Azıcık suyuna git, ne var?
Beni istemeyeni ben hiç istemem. Ya benim de bir gururum var.
Gurur kimin karnını doyururmuş kızım? Bu zamanda piyango gibi bir izdivaç yapmışsın. Sefasını süreceğine çekip gidiyorsun. Hem sizin mutsuzluğunuzu gözleyenlerin de ekmeğine yağ sürüyorsun.
Hı. Ülkenin yaptıklarının yerini tutmaz ama bu da nefis olmuş.
Ah Rukiye. Bir an önce iyileşse o da.
Merak etme. Bir iki güne hiçbir şey kalmaz, toparlanır. Hı, diyorum ki her hafta bir gün dışarıda kahvaltı yapalım bence. Hı? İnsanın enerjisi yükseliyor.
Olur vallahi, bana uyar. Ama bunu birkaç gün önceden belirleyelim, tamam mı?
Hayır efendim. Canımız istediğinde yapmak en güzeli. Hatta Meleği de getirelim. Ona da değişiklik olur.
İnsan içinde de çıkması lazım Meleğin.
Neden açmıyorsun hayatım?
Şirketten arıyorlar. Boş ver, gidince hallederim. Ye yemeğini sen. Afiyet olsun, ye.
Teklif dosyası süperdi. Asistanını yerime tebrik et.
Kendin et, birazdan gelecek.
Neden Gökhan'ın hayatında biri olduğunu söyledin?
Bu konuyu sonra konuşsak.
Bahar, yoksa bundan bir umut mu duymalıyım? Hayatında mıyım?
Lütfen iş konuşalım. Bunları konuşmanın yeri burası değil.
Tamam Bahar, haklısın.
Biz her şeyi hazırladığımıza göre top yönetim kurulunda. Yönetim kurulu da onay verirse teklifi firmaya götüreceğim. Bakalım onlar ne diyecekler.
Sağ ol, çok anlayışlısın. Beni kırmadın. Darılma ama ben bir süre bu konuda konuşmak istemiyorum. Hiç kimseyle.
Hangi konuda anlayamadım.
Kapatmaya çalıştığım konuda.
Bahar Hanım lütfen kaynatmayalım. İş konuşuyoruz şurada. Hem siz teklifleri ne zaman yönetim kuruluna sunacağınızı bana söyler misiniz?
Oo, ne kadar yoğunsunuz Gümüş Hanım.
Çok ayıp oldu ya. Kusura bakma Gökhan. Seni arayamadım. Ee,
Önemli değil. Ee, evde işlerin ne kadar karışık olduğunu biliyorum.
çok mahcubum valla.
Yok. Gerçekten kendini kötü hissetme. İnan benimle konuşmaya ihtiyacım olmasa bu kadar sıkışık zamanda senden bunu istemezdim.
İyi tamam, beni anlamana sevindim.
Eğer bugün uygunsan görüşebilir miyiz?
Valla bir saat sonra toplantım biter, o zaman ararım seni.
Çok teşekkür ederim Gümüş. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aramadım çocuğu, nasıl da aklımdan çıktı. Bir şey unuttu herhalde, Gökhan'dır. Efendim Gökhan.
Gümüş Hanım, benim Ahmet.
Efendim buyurun.
Çok merak ettim sizi. Telefonunuza da ulaşamadım. Gelmeyecek misiniz?
Ee, benim çok acil bir işim çıktı. Yarın ertelesek randevuyu olur mu?
Bakın, sizi de telaşlandırmak istemem. Bu sizin için kolay değil, biliyorum. Ee, dün de söylediğim gibi sizi hemen muayene etmeliyiz. Lütfen bugün gelin. Sizi mutlaka bekliyorum.
Tamam geleceğim. Teşekkürler.
Nereye gidiyorsun aşkım?
Nereye gideceğim? Güzellik salonuna.